Abi.
Siz kimsiniz bana yasak koyuyorsunuz ya? Haddinizi bilin lan. Çekilin.
Abi.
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 Ne oluyor burada? Defol buradan. Defol dedim. Duymadın mı?
Herkese merhaba, yaklaşık bir saat önce Şevket Çoruh'tan yeni bir paylaşım geldi ve bu paylaşım tahmin edeceğiniz üzerine Mesut paylaşımıydı. Sonunda Mesut'la ilgili gönderiyi de yazmış oldu. Hemen ardından ise İlker İnanoğlu yani Engin'den bir paylaşım geldi. Bu gönderide Mesut'un geri dönüşüyle ilgiliydi ve ardından Kanal D'de Mesut'la ilgili gönderi paylaştı. Bu gönderide Hüsnü'nün Mesut'u beklediği yazıyordu. Anlayacağınız üzere bu akşamki bölüm efsane olacak ve emin bir şekilde şunu söyleyebilirim ki reytinglerde rekor kıracağız. Büyük olasılıkla bölüm ortasından itibaren Mesut'tan bahsedilmeye başlanabilir ve bölüm sonunda ise Mesut'un kendisini ekranlarda göreceğiz. Son olarak ise şunu söyleyelim, Şevket Çoruh yani Mesut'un arka sokaklara dönmesine son üç saat kaldı. Birileri öldü demişti, şimdi yazsınlar efsane geri döndü. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.